Herpes simplex enfeksiyonları genelde uçuk olarak bilinir. İki türü vardır, tip 1 ve tip 2 olarak. Tip 1 herpes simplex dudak çevresinde olan perioral tiptir. Tip 2 herpes ise genital bölgede olan uçukları tarif eder. Herpes enfeksiyonlarında ister dudakta olsun ister genital bölümde olsun kırmızı sert bir zemin üzerinde veziküler yani kabarcıklı lezyonlar vardır. Bu lezyonlar kişi özellikle cinsel ilişkiyle bu herpes mikrobunu aldıktan sonra, virüsü aldıktan sonra ilk olarak kendisini kaşıntıyla belli eder. Daha sonra burada yanma, ağrı ve bu lezyonların oldukça hızlı bir şekilde çoğalmasıyla kendini gösterir. Toplumda görülme sıklığı %5 oranındadır ortalama olarak. Genital geçişli olduğu için kişilerin mutlaka ilişki sırasında prezervatif kullanmalarını önermekteyiz. Ama prezervatif kullanımına rağmen ciltten geçiş sağlanabileceği için bulaş mümkündür. Tedavide biz bir takım antiviral ilaçlar kullanmaktayız. Bu antiviral ilaçların bir kısmı kremler, bir kısmı da hap şeklindedir. En can sıkıcı konulardan bir tanesi enfeksiyon tekrar tekrar nüksetmesidir. Bu tür durumlarda özellikle kişinin immün direnci yani bağışıklık sistemi düşükse bağışıklık sistemini güçlendirmeye yönelik bir takım tedaviler uygulanmalıdır. Bunlar arasında işte beslenme, kişisel hijyene dikkat edilmesi, kişinin egzersiz yapması ve bağışıklık sistemini güçlendirici bir takım ilaçlardan faydalanması sağlanabilir. Kişi herpesle karşılaştıktan sonra bir takım psikolojik problemlerle de aslında karşı karşıya kalmaktadır. Bazen uzun süren nükslere bağlı olarak hastalığın tedavisinden sonra yine uzun süreli düşük dozlu antiviral ilaç tedavileri önermekteyiz.